Yeni bir videodan hepinize merhaba. Gün geçmiyor ki bir takipçi hesabını da fullemeyelim. Sıfırdan gerçi orta seviye yapacağız. Sizler de bu tarz hesaplarınızı orta seviye bütçenize göre dizmemi istiyorsanız bana aşağıdan Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Takipçimiz 5 GB'ye istedi. İtemleri az buçuk konuştuk aramızda, kararlaştırdık. Ben mümkün olan en ucuza bu videoyu çıkaracağım. Sizler de GB almak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi hesapta pazar scroll almayacağım. Benim diğer hesabım açık. Orada bakacağım. Nerede gideceğiz, alacağız. Neler alacağız. Üstümüzdeki GB'lere gidelim. Nakite dönüştürelim. Ardından Iron Impact 7 olarak başlayacağım. İlk Iron Impact 7 Battle Priest yapacağız. Şöyle bununla birlikte 5 oldu. 5 GB paramız var. Şimdi bakayım ben diğer hesaptan. En uygun Iron Impact nerede? Hemen oraya gidelim. Eagle Eye'lar çıkmış bu arada. Ne güzel. Gayet hoş. Diğer hesaptan baktım. 317'ye 2 tane Iron Impact var. Şu merdivenin sağ tarafında. Onu alalım. Kaçırmayalım. Neredesin? Biraz daha mı sağda? Şurada bir yerde bizde Iron Impact. Aynen bu Vortex arkadaş 317'ye en uygun satıyordu. Onu aldık hemen. Elimizde parıl parıl parlasın. Güzel bir Battle Priest yapalım. Şimdi fabrikleri alacağız sırayla. En sonda şeye geçeceğiz. Takılara geçeceğiz. En ucuz Gattar'da. O da zaten fabrik artı birlerin satıldığı yerde pazarını koymuş. 2200'den. Gerçi bunların STR'ye basmamız gerekecek. Gattar'a doğru gidiyoruz. Gattar, Gattar. Neredesin Gattar? Buradasın Gattar. Bir göğüslüğü yok. 2200. Şöyle pantolonumuzu alalım. Eldivenimizi alalım. Hepsi var, bir göğüslüğü yok. Bir de bunlara STR basacağız.
Kafalığı da bir kontrol edelim. Aynen, sorun yok. Az biraz yanında da Foray var. Foray'den de şeyleri alacağız. Bir göğüslük var, onu alacağız. Bakalım şöyle 4 parça bunları aldık. Hemen yanında bunda health var ama health bizim işimize yaramaz. Tekrar bakayım. En ucuz göğüslük tavla atıyoruz şöyle. Cico diye bir arkadaş da. Neredesin Cico? Heh, burada. Cici bakıyoruz. Buna da STR basmamız gerekecek. Gidelim buna bir STR basalım. Bunlar middle class. Bunu da aldık. Kaldı 171M. Bakalım takılara yetecek mi? Sizler de yorumda belirtin. Takıları beğendiniz mi? Siz olsanız hangi takıyı alırsınız? Bunları falan yazın. Bunlar hep middle class. Middle class STR alacağız. Bu da şöyle bir bilgilendirici video olarak kalsın. Şimdi nerede? Böyle ikinci sayfa. Dex diyor. EP diyor. STR. Tanesi 100K. Bize 5 tane lazım. Okey. Benim en çok korktuğum şey şuna yanlış basmak. Tamam, STR. %100 geçiyor. Sorun yok. Yine Iron Impact'i ucuza bulduk. Gayet uygun. PM attım ama kapalıydı. Oyunda değildi. Oyunda olsa çok çok daha indirimli alabilirdik. Şans. Sizlerden de bir warrior, bir mage, böyle orta seviye, ister üst seviye bir şey yapabiliriz. Ne oldu bunlar şimdi? STR, STR. Söyledim hani 8 GB'ye çıkabilirsek şey yapabiliriz diye. Ne onun adı? Artı 8 yapabiliriz diye. Merdivenin solunda. Şurada. Sağ, aynen solunda. Ağacın hafif önünde. Aha, Jimmy Hart.
Opal Earring. Aynen 7.5. İki tane küpe alacağız. STR full STR Battle Price olacağız. Bundan sonra şimdi neydi? Amulet of Strength'te. Bir tane Amulet of Strength bakalım. Bunu çektik. Bu da bizim. O ne kadarmış? En ucuz. En ucuz 6M. Hemen yetişelim. Amulet of Strength neredeymiş? Nere lan bura? Bu silah satılan yerin az ilerisi gibi görünüyor. Bir tane de Amulet of Strength alalım. Şurada. Aynen 6M. Bakayım. Aynen Becerex 6M. 15 Strength veriyor. HP 50 veriyor. Gayet güzel. Bunu da çektik. Şimdi ne kaldı? Belt of Strength. 43 40. Amulet of Ring of Courage de alabiliriz. Yine fiyatlarına bakalım. İlk önce Belt balkonun sol tarafında ileride. İsmi neymiş? Just Cry. Just Cry'dan uygun fiyatlı bir adet Amulet of Strength alacağız. STR 8 veriyor. 50 de HP veriyor. Gayet güzel. Eğer ki PK yapmak isterse ne yapacak? Bir tane kendine Skeleton Belt alacak. Keyfine bakacak. Atağı biraz düşüyor onda ama bu tamam. Şimdi Ring of Courage. En ucuz kaça varmış bakalım. 42 buçuğa Herax'ta varmış. Herax kutu kırdırdığımız yerdeki Inostus'un orada. Tamdan daha mı hızlı gideriz? Tamamlattık. Sola doğru iki tane var. 42 buçuk. Sonra bir tane daha 42 buçuğa var. 43'e de bir sürü var. Kar kardır. Ne kadar paramız kaldı? İyi. Bunu da alınca bak kılı kılına hesaplamışım, görüyor musun? Zeus değil. Neydi bunun adı? Herax'tı. Aynı böyle X'li X'li bir şey bu.
Bu isim değiştirmiş. Bunda 42,5. 42,5. Burada Herax yazıyor. Neyse o sorun değil. 42 400 doğru. Strength 7 veriyor. Defi güzel. Hiç HP'si güzel. Warrior kullanmış herhalde. Raptor falan da satıyor. Sizden de bir Warrior bekliyorum. Deyin ki Warrior hesap bir orta seviye, üst seviye. Bugün bir arkadaşımıza neydi? Hellbreaker artı 7 verdik. Bir kardeşimizden alıp bir kardeşimize verdik. Eksiğimiz kaldı mı? Bakıyoruz şöyle. Üstümüz tamam. Küpelerimiz tamam. Amulet tamam. O tamam. Elimiz güzel. Gayet hoş. Bakalım atağımız kaç olacak? Üstümüzdekileri bir çıkarırız. Bir atağımıza da bakalım. Tableti kenara atayım. Bununla seninle işim bitti. Arkadaşımızın 58,5 M parası kaldı. 58,5'a bir tane artı 8 alınabilir veya gider kendine geni alır, pot alır. Yine kullanır. Buradan da stat sıfırlamayı bilmeyenler için üstümüzü tamamen boşaltmamız gerekiyor. Boşaltıyoruz. Sonra kıyafetimize bakıyoruz. Int 74 verdikten sonra çok vermişiz lan. Daldım. Sonra full STR. Zaten 255 full. Int'e de yine biraz vermemiz gerekecek. Boşta kalmasın. Şu an 65 level bir hesapla gösteriyorum. Ne kaldı? Baya baya. Sonra atağımıza bakacağız. Şu an atağımız bak full verdik. 255 fulllendi. Geri kalan int'e verdik. Böyle de stat sıfırlamayı görmüş olduk. Hemen Iron İpek'imiz pırıl pırıl. Mis. Of, atak 1137. Uçuyor. 2, 1200. Bunlarda hep STR var. Full STR. 1376. Sonra kitap bastık. Skill. Kolu da bastık. 2343 oldu. 7 fabric set artı 7 Iron Impact'imiz var. Takılarımız güzel iş yapar. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.